Güneşli bir günden herkese merhaba. Kaptan pilotunuz Mete Murat'la birlikte ufak bir Gölyazı turuna hoş geldiniz.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Sizinle her yere gideriz.
Gölyazı'yı merak ediyordun. En sonunda emeline kavuşacaksın.
Evet, Gölyazı'yı çok merak ediyordum. Çok da tavsiye alıyorduk. Herkes fotoğraf gönderiyordu. Buraya gidin, buraya gidin diye. Nihayet günü de güneşli bulunca Gölyazı turu yapmaya karar verdik.
Evet, gidelim görelim bakalım nasılmış. Methettikleri kadar güzel miymiş?
Bakalım. Gelir gelmez su bulduk. Bulmuşken karavanımızın suyunu dolduralım dedik. Mete suyumuzu dolduruyor. Ben de karavanımızı park edeceğimiz yeri göstereyim size. Şuraya park edeceğiz, ağacın hemen altına. Burada karavancı bir ablamız var. Hemen bizi karşıladı. Gelin gelin buraya çekin dedi. Şimdi biraz sonra çekeceğiz. Onlar da eşiyle birlikte burada bisiklet turu yapıyorlarmış. Bisiklet kiralıyorlarmış. Burada karavanda yaşıyorlarmış. Cumartesi pazarı iğne atsan yere düşmez dedi. Biz de bu gece buradayız. Yarın bakalım kalabalık nasıl olacak. Daha adayı gezmeden hayran kaldık biz zaten. Ablacığım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hemen bize ablam yer gösterdi.
Tabii canım, böyle yardımcı olacağız birbirimize.
Teşekkür ederiz ablacığım.
Bir köyümüzü beğendiniz mi? Güzel mi?
Vallahi abla daha gezmeden hayran kaldık yani.
Çok güzel köyümüz.
Çok güzel. Yani çok güzel memleket.
Tabii ya. Siz de mutlu olun.
Çok da güzel bakmışsınız ama.
Evet, biz Selanik muhaciriyiz.
Öyle mi?
Makedonya'dan gelme.
Hı hı.
Babaannemler, dedemler oradan gelmişler.
Hı hı.
Biz de burada yetiştik, büyüdük işte.
Abla kışın da buradasınız?
Biz kışın da kalıyoruz bazen, gidip geliyoruz da.
Kışın da. Ha, karavanla gidip geliyorsunuz.
Yok, karavan burada kalıyor.
Burada kalıyor. Nerede oturuyorsunuz?
Bursa'da da oturuyoruz.
Bursa'dan gidip geliyorsunuz.
Gidip geliyoruz. Burada da kalıyoruz.
Her yerde oturuyor.
Abla kışın da kalabalık oluyor mu hafta sonları?
Tabii oluyor, çok oluyor. Kalabalık köyümüz.
Hı hı.
Çok güzel.
Ya güzel memleket ya.
Evet. Çok güzel kızım. Her şey var. Balık var, ekmek var.
Balık var, ekmek var, köy ekmeği varmış şurada.
Her şey var. Evet.
Caminin hemen arkasında da balıkçı varmış.
Muzadiyemiz oluyor.
Şimdi gezeceğiz oraları.
Tabii.
Abla bisikleti saati ne kadara kiralıyorsunuz?
10 liraya yapıyoruz işte.
10 lira. Bir şey değil.
Evet.
Yani adanın gezilecek çok güzel yeri var.
Evet.
Bisikletle de gezebilirsiniz, yürüyerek de gezebilirsiniz.
Komple adayı gezebilirsiniz.
Mükemmel bir yer. Birazdan göstereceğiz size zaten. Ablacığım teşekkür ederiz. Akşam görüşürüz.
Tamam canım, sen görüşürüz.
Çay içeriz.
Hoşça kal.
<laughs> Tamamdır.
Ay canım benim, çok tatlısın.
Teşekkür ederim ablacığım. Çok sağ ol. Sizin de karavanınız çok güzelmiş.
Evet ama bunu kendi benim beyim yaptı bunu.
Vallahi bravo.
İbrahim amcan yaptı.
İbrahim abi yapmış. İbrahim abiyle de tanışırız bugün. Bugün cuma, cuma namazından dağılıyor beyler.
Evet geliyorlar bak cuma namazına.
Geliyorlar. Biz de karavanımızı şuraya çekeceğiz. Valla tavsiyeler üzerine geldik. Ben de yıllardır merak ediyordum. Bir dizi vardı. Kınalı Kar dizisi mi? Burada çekilmişti. O zamandan beri çok merak ediyordum. Nasip şimdiyeymiş. Buraya koyacağız aracı. Kesinlikle rahatsız olmuyorlar. <laughs> Yani alışkın değiliz. Böyle gelin gelin buraya koyun arabanızı demelerine pek alışkın değiliz. Manzaramız da bu olacak. Çok güzel. Ve şimdi adayı gezelim. Arkadaşlar bu ağlayan çınar meşhur bir ağaç. Gövdesine dayalı duran birkaç basamaklı tahta merdivenden çıkıp yaşlı çınarın kavuğuna bakanlar sert gövdesi üzerinde aşağı doğru süzülen damlalar görüyorlarmış. Bunun da sebebini merak <laughs> ediyor tabii herkes.
Tabii ki bu doğa olayıdır büyük bir ihtimalle ama bunun bir efsanesi var. Efsaneye göre Rumlarla Türklerin bir arada yaşadığı yıllarda Gölyazı'da Türkoğlu Mehmet ile Rum kızı Eleni birbirlerini deli gibi sevmektedir. Kurtuluş Savaşı'nın ardından Yunanistan ve Türkiye arasında kabul edilen mübadele anlaşması sebebiyle ayrılmak zorunda kalırlar. Rum aileler hazırlıklarını yapar ve yavaş yavaş köyü terk etmeye başlarlar. Rumların köyden gittiğini gören Mehmet kalabalık içerisinde sevgilisi Eleni'yi arar. Bu sırada Eleni'nin abisi Yorgi Mehmet'in yolunu keser ve aralarında bir tartışma çıkar, Mehmet'i bıçaklar. Mehmet son bir gayretle Eleni'ye gizli gizli buluştuğu Ulu Çınar'ın oyuğuna kadar gelir. Konvoy ilerlerken olayı öğrenen Eleni doğruca sevdiğine koşar. Yani bu ağacın buraya koşuyor. Ancak Çınar'ın oyuğuna geldiğinde biricik sevdiğini kanlar içerisinde yatarken bulur. Sevdiğinin başını kollarına alır, hıçkırıklar içinde son kez gözlerine bakarak "Merak etme bir tanem, az sonra kavuşacağız ve sonsuza dek bu çınarın oyuğu olacak yuvamız. Bu çınar var oldukça sonsuza dek yaşayacak sevdamız" der. Belinden çözdüğü kuşağının bir ucunu çınarın dalına, diğer ucunu da boynuna geçirerek orada canına kıyar. Efsane odur ki Ulu Çınar bu olayın ardından kovuğunun içinde kanlı gözyaşları biriktirmeye başlar. Böyle de bir hikayesi varmış bu Ulu Çınar'ın. Arkadaşlar, köyün bulunduğu adanın çevresi yaklaşık 4 kilometre uzunlukta ve ada kıyıdan merkeze doğru höyük şeklinde yükseliyor. Bu yüzden sokaklar eğimli ve hepsi de göle çıkıyor. Ada mevsimsel su seviyesi farklılıklarıyla dönem dönem çehre değiştiriyormuş. Yazın ve sonbaharda göl kıyısında köklerini serinleten ağaçlar kışın suyun yükselmesiyle yarıya kadar suya gömülüyorlar. Köprünün ayakları da tamamen sular altında kalıyormuş ve böylece köy kışın ada haline geliyor. Yani biz şu anda ada olan taraftayız. Karşısı köy ve bu köprü bağlıyor adayla karşıdaki köyü. Ayrıca burası kuşların göç yolu üzerindeymiş. Manyas Kuş Cenneti Milli Parkı ile bir bütün oluşturduğu söyleniyor. Çevresindeki bu kuş zenginliği nedeniyle de 1994'te Uluslararası Ramsar Sözleşmesi ile koruma altına alınmış. Gölde pelikanlara, kuğulara, yeşilbaşlı ördeklere de rastlıyoruz zaten az önce gördüğünüz görüntülerde de. Ancak yoğun avcılık bu doğal güzelliğin en büyük tehdidi. Avlanmaya karşıyız arkadaşlar. Hele zevk için olunca tamamen karşıyız. Bu bütünlüğü bozmamak lazım.
Bazen kendimi Cevat Kelle gibi hissediyorum hayatım. Cevat Kelle'yi hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Hatırlıyorsun ama neydi ben onu hatırlamıyorum. <laughs> Aklımda kalan tek şey Cevat Kelle muhabir oldu. Gölyazı'da turlamaya devam ediyoruz. Bu arada halkı gerçekten sımsıcak, karavancılara dostça yaklaşıyorlar. Fakat karavanı bırakabilecek çok az yer var. Bunu belirteyim. Hafta içi gelirseniz yer bulmanız mümkün. Ama hafta sonu çok kalabalık oluyormuş. Turist akınına <laughs> uğruyormuş. Adanın geçim kaynakları tarım, turizm ve balıkçılık. Burada çok fazla balıkçı var. Balıkçıların %30'u da kadınmış. Kadın balıkçılar da varmış. Kuşlar var. Koruma altındaymış bu arada. Pelikanlar, martılar, ördekler var. Kuşlar koruma altında. Bunu da belirtelim. Bu güzelliği bozmamak lazım. Adanın etrafı tekneler ve kayıklarla dolu. Para karşılığında adada tur attırıyorlar. Mete tatlı suda sandalla gezmeyi sevmediği için <laughs> gezmiyoruz. Biraz tehlikeli buluyor tatlı suda.
Tatlı su tehlikeli her zaman.
Tatlı su tehlikeli diyor her zaman için, sesi gelmiyorsa buradan size aktarmış olayım. Görüntüler çok güzel. Her yer fotoğraflık. Her yerde fotoğraf çekebilirsiniz. Bazen düşünüyorum, fotoğraf çekerken, kamerayı alırken ben kendim bu güzelliği bazen kaçırıyormuşum gibi hissediyorum. Ama yarın vaktimiz var. Yarın doya doya bu güzelliğin keyfine varacağım.
Çok kalabalık olmazsa.
Çok kalabalık olmazsa, yani cumartesi pazar kalabalık oluyormuş. Çevrede balık restoranları var. Serpme kahvaltı, gözleme, mantı falan filan bunlar var. Fiyatları da uygun. Serpme kahvaltı 45 liraymış. Bunu da belirteyim. Tekne turu ne kadar onu daha öğrenemedim. Öğrendiğim anda sizlere de aktaracağım. Şu görmüş olduğunuz süslü tekne abinin teknesi. Tur atıyorlarmış. Abi ne kadar?
40 lira abi.
40 liraymış.
Yarım saat 20 dakika arası.
Yarım saat 20 dakika arası.
Artı sazlıklara girer, nilüferler falan var.
Nerelere gidiyorsunuz abi?
Etrafında bir de Kız Adası var. Antik surlar var. Tarihi bir ada.
Hı hı.
İçinde Apollon Tapınağı var. Kazı çalışmaları var şu anda. Devam ediyor.
Kızışır. Abinin sesi geliyor mu bilmiyorum. Böyle.
Daha iyi olur.
Daha iyi olur. Abi demin anlattı. Burada evlilik teklifleri falan oluyormuş bu teknenin içinde.
<clears throat> Evet, yaş günü, doğum günü falan kutlamaları hepsi mevcut.
Yaş günü, doğum günü, evlilik teklifi.
Her türlü organizasyon var abi.
Katalog çekimi de var. Kiralanma teknelerde çift tekne çıkıyoruz.
O zaman kaç lira oluyor?
O iki tekne olduğu zaman 100 lira. O normal. Çünkü gelin damat var içinde.
100 lira. Tamam.
Çok da fahiş fiyat değil.
Gelirseniz tekne turuna buraya geliyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ederiz abi.
<clears throat> Sağ olun.
Rüzgar başladı. Karavanımızı adanın batı tarafına bıraktık biz. Burası çok rüzgarlı. Geldiğimizde hava sıcacıktı. Doğu tarafı yine sıcacık. O taraf güneşlik. Güneş buradan gidince acayip soğudu. Gelirken incirleri görmüştüm. İncir alacağım. Buranın inciri meşhur herhalde. İncir alacağım abi. Abi buranın inciri mi meşhur?
Evet.
İnciri meşhurmuş.
İnciri balığı.
İnciri balığı.
Evet.
Abicim
Hanginden?
Büyüklerden.
Büyüklerden.
bir kilo ver abi.
Olgunlardan mı veren? Yahut da siz seçin bak.
Valla sen en güzelini bilirsin abi.
Bilirim de kimisi çok yumuşak diyor, kimisi acık sert diyor.
Ben sana bırakıyorum. Sen en güzelini sen bilirsin abi. Bir kilo alalım. Bak abim güzelleri seçti işte. Benim seçmeme gerek yok. Oh, incirin güzelliğine bak.
İncir taze ve o taze olduğu için.
Şimdi bunları bu akşam yiyeceğiz abi. Yarın giderken yine alacağım incir. Buradasın değil mi?
Buradayım.
Tamam. Şurada da incir reçelleri var.
Evet. Bu
Buyur abim. Oo, bir dünya.
100 gram fazla almadım fazlalığı.
Hakkını helal et abim.
Helal olsun.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Sağ ol abicim.
Buyurun. Siz de sağ olun.
Hayırlı işler.
Bereket versin.
Yarın görüşmek üzere.
İnşallah.
1.80 boyunda ama 15 santim yüksekliğinde iki dilimden oluşuyor. Evet, onu alta koyacağım ayak mayak değmesin diye. Koltukları sökerken engel olmasın diye. Nesli hadi.
Günaydın.
Günaydın.
Nereye baksam bir kamerayla karşılaşıyorum.
Alışacaksın mı?
Hala alışamadım. Saçım başım darmadağın hayatım ya. Bari şapkamı takayım dur.
Nereye gidiyoruz?
Buranın meşhur bir odun fırınında ekmeği varmış. Odun ateşinde. Onu almaya gideceğiz şimdi.
Hı.
Ondan sonra kahvaltımızı yapacağız. Dün gece soğuktu ama kombimizi yaktık. Sıcacık oturduk karavanımızın içinde. Yani bu deneyimi de yaşadık.
Kaloriferi. Heh.
Kaloriferimizi pardon. Herkes çok merak ediyordu. Yaktınız mı kombiyi, kaloriferi yaktınız mı diye. Dün gece nihayet yaktık.
Tek petekli.
Sıcacıktı. Tek petekli sıcacıktı aracın içi. Mete tişörtle oturdu. Ben yine biraz üşüyorum. Hani sweatshirtümle falan oturdum. Güzel de uyku çektik. Harika bir Gölyazı sabahındayız. Göstermişsindir sen kamerayla.
Gösterdim.
Göstermişsindir. Mete her zamanki gibi benden erken kalkıyor arkadaşlar. Erken geç yatıyor, erken kalkıyor. Nasıl başarıyor bilmiyorum. Şimdi ekmek almaya gidelim. Kahvaltımızı yaptıktan sonra köyün içerisini gezelim, evleri görelim. Ondan sonra da yolumuza devam edeceğiz biz.
Evet.
Ama önce ekmek fırını.
Mustafa'nın şeyi nasıl kurtardı?
Ne fark edecek?
Buranın ekmeği meşhurmuş. Gölyazı'ya giderseniz odunlu ekmek fırınından ekmek alın dediler. Aman Allah'ım.
Neler var neler.
Gördüğünüz gibi cevizli, tahinli mi bu abla?
Aç aç aç.
Haşhaşlı. Bunlara ne diyorsunuz siz? Lokum. Tamam, biz de lokum diyoruz. Evet, harika gözüküyorlar. Şimdi bu odunlu ekmek fırınından bu ekmekten alıyoruz, köy ekmeği. Abla bu ekmeğin özelliği ne?
Ekşi maya bunlar.
Ekşi mayalı. Tamamdır, tam bize göre. Bir tane ekşi mayalı ekmek alalım.
Okey.
Bir tane de cevizli lokum alalım.
Keselim mi?
Keselim ablacığım.
Cevizli mi istiyorsun abi?
Cevizli mi alalım, haşhaşlı mı alalım abla, sen tavsiye et.
Vallahi bunun hamuru farklı. Bu haşhaşın hamuru simit hamurundan.
He.
Yağlı hamur. Bunun hamuru normal ekşi mayalı.
Ekşi mayalı.
He.
Tamam, ondan alalım.
Dün akşam alacaktık. Oğlunuz mu artık çalışan mı bilmiyorum. Sabah sıcak sıcak alın dedi.
Sıcak yine kalmadı, erken çıkıyor.
Kalmadı. <laughs> Kaçta çıkartıyorsunuz?
Sabah ezanla çıkıyorum ben.
Ezanla çıkıyorsunuz. Ne kadar borcumuz ablacığım?
16.
16. 16 verelim. Ablacığım çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler.
Al bakalım Mete.
Aldım. Şimdi afiyetle yiyebiliriz. Ye ye nereye kadar Mete? Ye ye nereye kadar?
Hadi şuradan bir sokağa girelim mi?
Tamam. Sokakları da gezelim o zaman.
Çok güzel. <laughs> Bitecek bu.
Evet Neslihan Hanım. Gölyazı'yı nasıl buldun bakalım?
Gölyazı'yı nasıl buldum? Hemen kısaca bahsetmek istiyorum. Gölyazı'ya girer girmez bizi bir abla karşıladı. Burada karavanda kalıyormuş. Gösterdik zaten size. Yerimizi gösterdi. Halkı sıcacık, teyzeler ve amcalar sizi güler yüzle karşılıyorlar. Esnafı sıcacık. Bu arada gölün kenarında motorla gezi yapabiliyorsunuz. Dün akşam yorumları okudum Gölyazı ile ilgili. Buradaki motor sesinden rahatsız oluyorlarmış kahvaltı yaparken. Şimdi biz Kasım ayında gelmemiz nedeniyle çok büyük bir yoğunluk yok. Ama yaz aylarında burada onlarca motorlu kayık var. Bunların sesini hesap edecek olursak o yorumlara hak vermiyor değilim.
Evet, şu an gayet normal geldi bize. Az sayıda çalıştığı için.
Yani buraya daha çok bahar aylarında ve hafta içi gelmenizde fayda var. Hafta içi gelirseniz karavanınızı çekecek yerler de var. Hem köprünün altında hem de sahil hattında birkaç yer var. Ama hafta sonu gelirseniz hem jandarma köyün içine almıyormuş hem de çok kalabalık oluyor. Yani manevra yapmanız köyün içinde çok zor. Bu arada sokak aralarını da gezdik. Eski evler var. Burası eski bir Rum köyüymüş. Osmanlı zamanında da hem Müslümanlar hem Hristiyanlar birlikte yaşıyorlarmış. Bir de Ortodoks kilisesi var girişinde. Oraya uğramadık ama dönüşte çekmeye çalışacağım orayı da.
Uğramadık.
Biz çok memnun kaldık. Tekneler, kayıklar, kuşlar, ağaçlar, eski evler, güler yüzlü teyzeler ve amcalar bizi karşıladı. Biz çok sevdik. Bu arada ortada köyün girişinde bir cami var. Caminin hemen yanında da bir tuvalet var. Karavanı olmayan tuvaletler için yakın kullanılabilir.
Yakın zaten.
Suyu var. Sularımızı da doldurduk.
Suyu <laughs> özellikle söyleyeyim. <laughs> Pardon.
Evet.
Yan tarafta, çeşmenin yan tarafında vana var. Yani musluğu açtığınızda akmıyor. Ona yanılmayın. Yan tarafta vanası var. Vanayı açıp da su dolduracaksınız. Ben de önce doldurmuyordum. Sonra bir bayan uyardı. O şekilde doldurduk suyumuzu.
Bu arada bu kadar güzel bir yerin daha özenli olmasını beklerdim. Çöpler yine her yerde <laughs> maalesef. Bir türlü öğrenemiyoruz çöplerimizi toplamayı, atmayı. Her yerde çöp var. Bu kadar özel ve güzel bir yerin daha temiz olmasını beklerdim.
Tabii o kadar güzel bir görüntü karesine baktığınızda biz o pet şişeleri falan görmemeye çalışıyoruz.
Çekmiyoruz. <laughs>
Yani güzelliğini görmeye çalışıyoruz. Ama teknik açıdan bakarsan evet çok kötü bir durumda yani. Özellikle o restoranların, çay bahçelerinin arka tarafları sahil hattı çok kötü yani.
Olabildiğince salaş restoranlar bu arada. Biz salaş yerleri severiz. Genelde de salaş yerlere gideriz. Ama salaşlığın dibine <laughs> vurmuş durumdalar. Hani çok büyük beklentiler içinde gelirseniz biraz hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Çok büyük beklentiler içinde gelmeyin.
Tüm olumsuzluklara rağmen yine de çok güzel, masalsı bir yer burası. Bursa'dan geçerseniz uğramakta fayda var. Uğrayabilirsiniz. Zaten bir iki saat içerisinde de geziliyor. Köpekleri, kedileri <laughs> insana çok cana yakın. Ve diğer yerlerdeki gibi de aç değiller bu arada. Onu da belirtelim. Buradaki halk besliyor bunları. Çok meşhur bir odun fırınında ekmeği var. Onu da aldık sabah.
Yarısını hayvanlara verdik sadece. <laughs>
<laughs> Yarısını hayvanlara verdik, yarısını da yolda yedik. Bu arada dün gece belirli bir saatten sonra serin oldu hava ama
Ne yaptık? Kombimizi, daha doğrusu kaloriferimizi ilk defa test ettik uzun süreli olarak. Akşam 7 gibi çalıştırdık. Sabah 7.30'a kadar çok güzel verim aldık. 7.30'da inverter dit dit hemen ikazını yaptı. Akü seviyesi azalıyor diye. Zaten kapattım. Hemen yarım saat içinde de akülerimiz güneş görmemesine rağmen toparladı kendini. İlk denememizde tek petekle çok güzel verim aldık. Derecemiz de 40 ile 45 arası yanıyordu. Bir petek daha aldık yemek masasının altına uzun. Onu da inşallah taktığımızda çok güzel sonuç alacağız. Bu da karavanına kombi, LPG ve kalorifer döşeyenler için güzel bir örnek olsun.
olur mu?
10 numara olur.
<laughs> Olur. Evet, Gölyazı turumuzun sonuna geldik. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve videonun altına yorum yapmayı unutmayın.
Önümüzdeki videoda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.